Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yepyeni bir challenge'ım var. Hazır mısınız? Bugünkü challenge'ımız bir buton seç. Evet, hayır, belki. Sadece 8 saniyen var. Gözünü kırpma bile. 30'dan fazla deli soru seni bekliyor. Ve bu arada geçen video yorum yapan herkese kocaman teşekkürler. Sizler sayesinde görev zamanı gerçek bir efsane oldu. Şimdi yorumunu bırak, abone ol ve başlıyoruz. Bu arabaya sahip olmak ister misin?
Evet, hayır, belki.
Kırmızı Lamborghini. Bu ünlüyle şarkı söyler misin?
Evet, hayır, belki.
Dilan Polat. Bunu içmek ister misin?
Evet, hayır, belki.
Çamurlu su. <laughs> Burada yaşamak ister miydin?
Evet, hayır, belki.
Eski ev. Bu YouTuber'la tanışmak ister misin?
Evet, hayır, belki.
Enes Batur. Bunun karşılığında telefonunu verir misin? Bir buton seç. Lüks yat hem de parlak. Onunla dans eder miydin?
Evet, hayır, belki.
Lava tavuk dansı seni çağırıyor. Bunu olmadan bir hafta yaşar mıydın? Bir buton seç. Telefonsuz bir gün. Bunun karşılığında videoya yorum yazar mısın? Bir buton seç. AirPods Pro için yorum yaz. Buraya gitmek ister misin? Bir buton seç.
Dubai.
Gizemli bir hediye için bu görevi kabul eder misin?
Bir buton seç.
Görev zamanı sürprizi geliyor. iPhone'unu buna değiştirir misin? Evet, hayır, belki. iPhone 16 Pro Max.
Bu YouTuber'la video çeker misin? Bir buton seç. Mr. Beast en sevdiğin YouTuber'ı yoruma yaz. Bu arabayla yolculuk yapmak ister misin? Bir buton seç. Eski araba. Bu burgeri yer miydin? Bir buton seç. Alabalıklı siyah burger. Doğum ayını yorumlara yaz. Kim bilir, belki sürpriz seni bekliyordur. Buna sahip olmak ister misin? Bir buton seç. Özel uçak evet dediysen çok şanslısın. Burada tatil yapmak ister misin? Bir buton seç. Bali tatili yapmak. Hayatının geri kalanını burada yaşar mıydın? Su altı kubbe şehir. Balık komşuların olacak. Doğum gününde bu hediyeyi ister misin?
Evet, hayır, belki.
Küçük kedi. Onlarla yemek yer miydin?
Evet, hayır, belki.
Zombilerle akşam yemeği. Umarım sen yemeksin değilsin. Bu saati ister misin? Bir buton seç. Bozuk saat. Bu sefer şansın kalmadı.
Bunu kahvaltıda yer misin?
Bir buton seç. Çorba. Melek 20 saniye içinde nereye uçacak? Bunu tahmin ettin mi? Harika. Bu şekeri yer miydin?
Evet, hayır, belki.
Böcekli lollipop, ekstra proteinli. Hangi butona basıyorsun?
Evet, hayır, belki.
GörevZamanı seni izliyor. Final sorusu. Sonsuza kadar bedava seyahat ister misin? Evet, hayır, belki. Valizini hazırla, dünya senin. Ve işte sürpriz hediye zamanı. Minecraft Lego seti seni bekliyor. Bugünü unutmamalısın. Eğer ondan fazla evet dediysen bu bölümün efsanesisin. Yorumlara yaz. Sence en havalı görev hangisiydi? Görev zamanını izlediğin için teşekkür ederim. Abone ol, beğen, paylaş ve bir dahaki maceraya hazır ol. Birlikte eğlenceye devam.
Hazır mısın bu oyun cesurlar için? Zekan varsa göster kendini. Doğru cevap yukarı, yanlış cevap hop tuzağa. Kurallar değişir, dikkatli ol. Abone ol, sahne senin. Görev zamanı başlasın, başlasın. Başlasın.